Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yine e, ya- yanlışlıkla efsanevi çıkardım. Açıyorum. Ne olduğunu hayatta bilmiyorum. Açtım. Neden böyle oldu dersiniz? Şu gaf etkinliğini yapıyor. Oyun yüzünden çok fazla dokuz elmasım gitti. Hmm. Sesi açayım da aç şey sesi gelmesin.
Brawn and beauty.
Ben diyorum. Hayır, nakavta geçti doğru ya. Dur lan. Karşıda da nakavt var. Ay karşıda da Colt var. Colt nasıl öldü lan karşıda? Baldinur.
Hey, watch it!
Hey watching. Ah tamam tamam tamam, sorun yok sorun yok sorun yok.
Oh, did I smell tuna?
Colt tekte ölecek bakın. Galiba bu birazcık kolay olacak. Bir Colt olarak ben nasıl öldüm? Mal. Malsın sen. Bari bir kişiyi öldürdüm. Sen ona şükür et. Bak Kit, ölürsen var ya. Mal!
Watch out, here I come.
Buga. Uga buga.
Too pretty for pain.
Malsın. Öldü bari. Bari bir kişiyi öldürdüm. Ona şükredin. Angelo malsın. Man Mandy malsın. En iyi oynadığınız aranızda benim. Siz hiç kimseyi öldüremediniz. Malsınız. Ya sıkma, canında olsun mal. Otomatik niye sıkıyor? Mandy, Candy, you're so good, bak surprise. Kaç kaç. Mandy kaç kaç. Ultisi var. Kaç mal kaç. Al işte mal olduğun için.
Number one.
What? What the f... Aa, yanlışlıkla zıpladım. Oga buga oga buga. Öleceğim mallar. Bari bir kişiyi öldürebilseydiniz. Bu kadar iyi karakterler almışsınız. Bir bok yapamadınız ya. Ultimi niye vurdum lan ben? Sensin mal. Bari bir kişi öldürebilseydim. Mallar mallar.
Brawn and beauty.
Nasıl hakkım kalmadı? <laughs> Ne yapacağım ben? E, o zaman niye verdin o, o kadar? Niye verdin? Niye boşu boşuna benim o kadar elmasımı götürdün o zaman?
Oyundan çıkar mısın?
Video çekiyorum anne.
Eğer ki, eğer ki abin seni böyle bir görse, bak ben sana o kadar söylüyorum.
Sus bir anne. Anne bir sus. Sus bir. Sus bir.
Tamam, tamam, tamam. İstiyorum ki bakın seni bu halinle görsün.
Sus bir anne. O, o zaman niye bu kadar elmasımı götürdün benim maloyum? O zaman niye bu kadar elmasımı götürdün benim? Niye niye? <laughs> Allah'ım. O meğer o kadar şey yapacaksan niye o kadar benim elmasımı götürdün? Niye o kadar elmas verdim o zaman ben onlara? Niye niye? Oyun gerizekalı olduğu için videoyu kapatıyorum arkadaşlar.